Şu anda maç yok. Maç yok. Şu anda maç yok.
Geleceksin diye gözüm yolda. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş bir gün soldaydı. Nereye gittin kardeş? Neydi acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Ne oldu kardeş, ne oldu? Yolda mı kaldın? Ne oluyor mu düştün? Zorda mı kaldın? Bir zalim elinden yarımı açtın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın.
Gümüş gel. Gir oynamasına gir. Aykut nerede Aykut? Hep beraber oynuyoruz. Çalmış gel.
Bravo.
Çalmış gel. Çalmış gel.
Bravo.
La la.